Orada. Psikopat mısın oğlum sen? Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun? DELİRTTİN lan! DELİRTTİN lan beni! Elim lan beni! Elim lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hıy! Hıy amına kodumun kedisi! Çık git! Götür lan! Götür! Git lan çabuk araba bul bana! Git araba bul gel! Lan lan. Karpuz bile kesemezsin lan sen. Yavşak. Almış kızı yanına şekil yapıyor. Ya öldürselerdi bizi orada? Aç! Kedisi köpeği.
Kaç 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 kaç.
Ne oluyor lan?
Abi kaç. Elmas kaç.
Hayatım ne oldu?
Abi kaç.
Oldu.
Elmas kaç.
Oldu.
Elmas kaç. Yer geldi.
Abi.
Kaç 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 kaç.